Tapınak şövalyeleri de denir. Küresel çetenin madrabazları eski çağlarda para değiş tokuşu işi, yani nasıl diye bankacılık ile zenginleştiler ve bu finans alım satım işlerine hanedanların bürokratlarını ve hanedan üyelerini de ortak ettiler. Sonra evlilikler de yaptılar ve suç ortaklıkları, kar ortaklıkları, kazanç ortaklıkları tesis ettiler ve hanedanları yönetmeye başladılar. Bundan burjuvazi doğdu.
Evet.
Sonra bunlar çok uluslu şirketler haline geldiler. Eksik olan şeyleri öldürme gücüydü. Amerika Birleşik Şirketleri vasıtasıyla da özel güvenlik şirketleri adı altında ordularını kurdular.
Evet.
Ne demek istiyorum? Amerika devletinin uçak şirketi, tank şirketi, füze şirketi yok. Bak Türkiye'nin Aselsan'ı, Roketsan'ı yok. Amerikan devletinin yok böyle bir şirketi. Bunların hepsi özel şirkettir. Hepsinin orduları da özeldir. Bu gücü ele geçirdiler. Sonra
Orduları özeldir derken paralı askerler mi gönderme yapıyorsunuz?
evet yahu, evet özel güvenlik Blackwater falan filan, Irak'taki caniler, Yunanistan'a getirip konuşlandırdıkları curuflar.
Tamam. Evet.
Bunlardan bahsediyorum. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devlet şirketlerinin öldürme gücü vasıtasıyla bütün diğer ülkeleri teslim aldılar. Bunların içerisinde Türkiye'de vardı. Sonra 1839 İngiliz Ticaret Antlaşmalarıyla bu ülkeye şirketi, teknolojiyi, eğitimi, ticareti onlar getirdiler. Ve o şirketler Türkiye'deki distribütörlükleri gayrimüslim kökenli yurttaşlara verdiler. Onlar da bayiliklerini illere, ilçelere, kasabalara adam seçerek dağıttılar. Sonra bunlar aynı zamanda siyasi partilerin il, ilçe, belde, genel merkez yöneticileri de oldular. Ve sonra bunlar kimlerin milletvekili olacağına karar veren yetkilerin sahibi de oldular. Ve sonra hükümetler kurulduğu zaman icraatlerde sonuçta o şirketlerin distribütörlerinin arka odasından siyasilere ve bürokratlara verilen talimatları uyguladılar. Bunlara bakanları da ortak ettiler.
Tabii.
Ortaklar. Trendyol diye bir şirket var değil mi?
Evet.
Türkiye'de bundan birkaç ay önce e-ticaretin yasası çıktı.
İsimler konusunda biraz dikkatli olalım mı?
E-ticaret diye çok ciddi bir ticaret var.
Evet.
Trendyol bunların başında geliyor. Yasası yoktu. Ama meğer o Trendyol nice bürokratlara ve siyasilere ne son model trilyonluk araçlar hediye etmiş.
O iddia diyelim buna da.
Ben bunu milletvekili şahidim var.
Ben bunları kendim uydurmuyorum.
Mahkemeye verirlerse konuşuruz.
Milletvekili şahidim var. O anlattı bana, ben nereden bileceğim? Ne çile çektim abi mecliste dedi. Tamam mı? E-ticaretin yasası çıkmalı, böyle olmaz deniyor. Yasa teklifi komisyondan geçiyor, meclise geliyor. Bak CHP'den Engin Altay da destekliyor bunu. O 15 Temmuz'da mecliste olabilenlerdendir.
Evet.
Fakat Meclis Genel Kurulu'nda çıkmıyor yasa. Yasa çıkmıyor. Cumhur İttifakı çoğunlukta, AK Parti çoğunlukta. Bunu bana milletvekili anlatıyor bu yasayı nasıl. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müdahale ediyor. Ve yasa zor bela geçiyor. Bu Trendyol ortağına, Trendyol şirketine kimlerin ortak olduğunu söylesem bütün umutlar suya düşebilir. Ben ne dedim? Para babalarının, döviz madrabazlarının, tefecilerin, ki bunu çok iyi bilir Muhammed Tayyar Türkeş, katrilyonla oynuyorlar değil mi? Katrilyon.
Evet.
Bak trilyon değil, katrilyonla oynuyorlar değil mi?
Evet.
Siyasileri, bürokratları nasıl kendilerine mahkum ettiklerini, bakanların asla bu konulara dokunamayacak kadar çaresiz hale düşürüldüğünü ifade ediyorum ama bu yüzyıllardır böyle küresel sistemden bahsediyorum. Şimdi buna karşı işte bir mücadele var. Muhammed Tayyar Türkeş, katıksız, can bahası Recep Tayyip Erdoğan'ın destekçisi. Hatta bu adam Muhammed Tayyar Türkeş, Recep Tayyip Erdoğan'ın destekçisi değil, yoldaşı.
Özellikle yapıyor.
Bütün bu söylediğimiz şeylerin ortasındaki kahraman mücadeleyi kime karşı veriyor ya? AK Parti yönetimindeki, Recep Tayyip Erdoğan yönetimindeki bürokratlara ve siyasilere karşı veriyor. Süleyman Özışık diye bir yazar var. Tutmam. Sevmem de, ilgim de yok. Bir yazı yazdı ya. Dedi ki, Külliye'de ve AK Parti Genel Merkezi'nde bir seçim olsa Recep Tayyip Erdoğan %40 bile alamaz. Vallahi Süleyman Özışık yazıyor bunu. O gün benim Fehmi Çalmık diye bir kardeşim var, yiğit gazeteci. Abi dedi, birçok AK Partili yönetici şu anda Abdullah Gül'ü ziyaret etmekle meşguller. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önünde küresel güç, merkez ülke Türkiye mücadelesinde altılı masa küresel çete değil büyük rakip. Bürokrasi ve siyasetteki küresel çetenin uzantıları, aşifteleridir. Muhammed Tayyar Türkeş bugün bu programda onların bir kısmını deşifre etti.
Bir kısmını.
Kararımız şu. Yeter lan, neme lazım lan, bundan ben mi uğraşacağım, boş ver mi diyeceğiz? Bunu mu diyeceğiz? Yoksa Recep Tayyip Erdoğan da benim ya, o olmasa bile ben varım lan, Türk'üm diyeceğiz. Tercihimiz bu. 2023'teki tercih de bu olacak.